Aşk acısını dindirmenin yöntemi. Bu video Sözümoki mutlaka bilinmesi gerekenler adlı kitaptan hazırlanmıştır. Kitabın satış linklerine açıklamadan ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Sevilen insandan ayrı kalmak, sonsuz sanılan mutluluğun aniden bitmesi herkes için büyük bir zor bir süreçtir. Ayrılık her şeyden önce en yakın dostun kaybedilmesi anlamına gelir. Bu konuda herkesin farklı fikirleri ve önerileri olabilir. Oysa ki hastalık değil, hasta esastır mottosuyla hareket etmek gerekir. Ölümden sonraki en büyük travma olarak bilinen ayrılık, acının dindirilmesi konusunda önemli yardımlara ihtiyaç duyulan bir durumdur. Dinmez sanılan aşk acısını dindirmenin ilginç bir yolu. NLP Swish tekniği. Ayrıldığın kişiyi unutmak için en bilimsel olan bu yöntem görsel canlandırma sayesinde de gerçekleşiyor. Unutmak istediğiniz kişinin resimleri değiştiriliyor ve onu artık arzu edilmeyecek bir forma sokmaya dayanıyor. Trend teknikler arasında yer alan NLP tekniği gün geçtikçe hız kazanıyor. NLP Swish tekniği nasıl uygulanır? Öncelikle rahat ve konforlu bir alana geçin. Sakince oturun ve karşınıza canlandırmaya çalışın. Bunu yaparken görüntünün olabildiğince renkli ve hareketli olması için çaba gösterin. Ardından gözünüzde canlanan resmin sol alt köşesine kendi resminizi siyah beyaz olarak ekleyin. Bulunmak istediğiniz ruh hali neyse bu resim onun temsili olacak. Neşeli mi olmak istiyorsunuz yoksa özgür mü? Siz nasıl istiyorsanız küçük siyah beyaz resminiz öyle olmalı. Ardından birinci resmi ikinci resmi koşullayın. Bilinçaltınıza kendine güven ya da umursamazlık dürtüsü aşılayın. Sol alttaki siyah beyaz resminizi büyütün ve unutmak istediğiniz kişinin resminin üstünü tamamen kaplamasını sağlayın. Sonrasında resminizin renklenmesi ve canlanması gerek. Tüm bunları görsel anlamda gerçekleştirmek için bir saniyeniz var. Bunu başardıktan sonra gözlerinizi açın ve rahatlayın. Aynı işlemi 5 kez tekrar edin.